Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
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 Sabah oldu.
Günaydın, hoş geldiniz.
Ben susadım, karnım aç. Hadi.
Aynen öyle. Bir kahvaltımızı yapalım.
Hadi. Aynen. Aynen. Suyumu ben buradan çok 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 içeyim.
Size şöyle müzik koyayım. Müzik keyfi.
Kusura bakmayın. Kan- kanlı kılıçla karşıladım sizi ama
Ben baltayla karşılıyorum sizi. Uf.
<laughs>
dün biraz ya şu yaban lotları kesin hep ben mi keseceğim ya?
Çalış çalış para yok. Stajyer.
Ben dağınık adamım. Size kahvaltı hazırlıyorum burada.
Ben de vallahi etleri koydum.
Ben de birkaç tane bir, bir tane daha koyayım anca keser beni.
Su içeyim şuradan. Oh.
Ben içtim suyumu mis. Arkadaşlar güne müziksiz uyanamıyoruz.
Aynen. Bugün tuzak kuracağız.
Çok çılgınız.
Bir sürü tuzak yapacağız.
Aa buraya şey atalım bak burayı tamamlamıştık.
Evet.
Ben oraya bütün odunlarımı koydum.
Bugün tuzak günleri. Her şeyimiz var arkadaşlar.
Oh.
Bakın açtım. Modern egzimiz var. Normal plain egzimiz var. Craft bow yaptık. Craft bow katanamız var. Tekrar göstereyim. Ondan sonra on bir club'ımız var. İğrenç espri yaptığım için beni taşlayabilirsiniz.
Yapma bunu. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Ay, ay. Çok espritüel bir insanım ya. Allah ne yapmasın.
Tavşan kafası asabiliyor muyum?
Ateşlerde yanasın. Efendim?
Şuraya tavşan kafası asabiliyor muyum?
Olabilir ya.
Asamıyormuş.
Alayım onları da, orada çok bon varmış. Aldınız mı bonumu? Abi Emre abi bekliyormuş.
Hı hı.
Tabii ki de almıştır oradan bon. Bak hemen ayağına yaptı. Ya sen var ya çok kötü bir adamsın ya. Hiç beni düşünmüyorsun. İnsan der ki belki ihtiyacı var.
İhtiyacın olsa niye oraya koyacaksın?
Benim ihtiyacım yok. Bende zırh yok.
Bir bakayım dedim oraya kemik şey mi yoksa başka bir şey mi dedim ama neyi
Hadi tuzak yapacağız, tuzak.
yapamayasın. Hadi. Sen ayarla o zaman, biz odunları keselim.
Tamam. Ben en sevdiğim tuzaklardan koyacağım biraz. İşkence etme tuzağı.
Asacak
Bunları aynen.
Kapıyı neden kapıyı neden açtın?
İçeriden şey çıkaracağım.
Neyi? Odun şeyi mi? Gerek yok.
Aynen. İçeri park etmiştim abi. Odun kesmeyecek miyiz?
Boş ver ya.
Şimdi şunu şöyle döndürelim.
Engin Altan düz yatan diyaframdan konuşan enderine.
Bunlardan bolca yapalım etrafa.
Sen ayarla, ben abi odun kesmeye başlıyorum. Kafasına odun atacağım.
Aman atma gözünü seveyim.
Hepinize birer tane koydum. Herkes bir tanesiyle uğraşır.
Tövbe estağfurullah.
Kaç odun gerekiyor?
Ee, on tane odun, altı tane çubuk,
Bir tane ip.
dört tane kafa. Kafa tuzak için değil ama.
Çok güzel modern baltamız var.
Getirdim ben aracı.
Aa, onu da ben niye kesmiyorsam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modern axe'imiz bu. Çok fazla yakışıklı.
Benim modern baltam niye kanlı ya? Ben bunu yıkayayım bir ara.
Artık ne yapıyorsan.
Ben hiçbir şey yapmadım. Gördünüz.
Emre abi dikkat et. Kafana doğru geliyor.
Hayır.
O ne oldu ya? İp koydum, ipimi aldı. Aa, baga bak ya.
Ne?
İp de koymamış gösteriyor, stick de koymamış gösteriyor. Böyle saçmalık mı olur?
Birileri gene benim odunlarımı mı aldı?
Biri benimkileri aldı. Bu benimkiydi.
Ne kadar bencilsiniz.
Tamam mı?
Bunlar o zaman benim tuzağım. Yakalanırsa kimseye vermeyeceğim. <laughs> Bana kadar <laughs> yam yam var.
En profesyonel ben çalışıyorum bence.
Kafama ağaç düşürüyorsunuz. Hop.
Modern Axe mı ağırmış ya.
Ağır ama güzel vuruyor ya.
E bir zahmet vursun, o kadar yerlerden topladık onları biz.
Tabii. Armzilerle uğraştık.
Tabii ki.
Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, dislike,
İyiyiz ya, sağ ol.
Aynen, uzun zamandır görüşmüyoruz.
aynen. Dislike kampanyamız da devam ediyor. Herkes Emre abi atıyor dislike'ı.
<laughs> Gördüğünüz gibi dislike attıktan sonra Dead by Daylight azaldı. Ben bilmiyorum. Forest'ın da azalmasını istemiyorsanız bütün dislike'lar Batuhan'a.
Bütün hepsi Kaan'a.
Ay şimdi T R C'ye T R satmayın lütfen.
Yani kim başlattıysa sofrayı kuran kaldırsın misali. Evet, dislike'lar Kaan'a. Sevgi ve saygıyla kalın.
Emre abi, Emre abi. Benim iki odunum aldı.
Evet Emre abi ya bizim, ben zaten yeni acemi kanalım ben arkadaşlar.
Çekemiyorlar beni. Çekemiyorlar beni.
Bana dislike atarsanız hiç büyüyemem. Ama Emre abi büyümüş adam işte. Artistik falan yapıyor böyle.
Aynen. Yani aramızda darbeye en dayanıklı o şu an kanal.
Yani. Aa, yandım. Bakın.
O,
Ya.
Yandım.
odunlarımızı da çalıyor zaten.
Yanarsınız.
Emre abi artistik yapmayın. Yakıyor.
Yakarım.
Çünkü bu doğayla bir birleşiği bir şey var onun yani.
Bütün o e, şeyler bitti o zaman, tuzaklar galiba.
Bunlar bitti. Sen o çivili mivili bir şey ayarlıyorsun ya abi.
Tamam. Çivili şeylere çarpasınız değil mi? Dislike atanın sonu böyle olsun. <laughs>
İşte görün arkadaşlar, biz böyle şeyler söylemiyoruz.
Aynen öyle.
Ben söylüyorum.
İşte yayıncı farkını anlayın arkadaşlar. Sırf zaten bu yüzden multiplayer çekiyoruz biz. Farkı anlayın diye.
Ne çok kertenkele var.
Vay be. Ben diyeyim ki iyi ki sizle oynuyoruz. Ne kadar güzel oynuyoruz. Sizle oynamak bir ayrı bir zevkli falan diye.
Biz teşekkür ederim. Ben bu tuzağa yakalanabiliyor muyum?
Gel bir dene.
Vallahi deneyeceğim şimdi.
Dene dene.
Yakalanıyorum değil mi? Gülüşünden belli.
Dene dene.
Şuraya bir odun koysana şuraya. Gel. Odun değil de dal. Dalım kalmadı benim.
Nereye?
Bende var. Bir sürü var.
Yok, Kaan gelsin.
Sen sen neredesin ki ya? Ben seni göremiyorum ki.
Hı.
Heh, gördüm.
Gel şuraya.
Hmm. O tuzağı yiyeceğim ben.
Çekmediğim dertler. Aa bu, bu trap güzel ya. Bunu seviyorum.
Genelde çok işe yaramıyor ama hiç yoktan iyidir.
Ya yine idare ediyor ya.
Bunu evin etrafına çevirseydik ya.
Ne yapsaydık?
Evin tüm surların etrafına çevirseydik ya uzağa koyacağımıza böyle.
Ee, surların etrafında şey yapacağız. Daş duvar.
Farklı bir şey yapacağım.
Daş duvar yapacağız. Bir tane de buraya yaparsak.
Taş duvarları yıkıp geldim. Demirleri söküp geldim.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Hayatını yıkıp geldim. Hey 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 hey.
Yetersizse biraz daha ağaç kesip geleyim ben.
Lazım biraz daha. Benim kalbimi kırdılar arkadaşlar.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Benim kalbimi kırdılar çok fena.
Hangimiz sevmedik seni Emre abi çılgınlar gibi?
Gördük sevginizi.
Sana tabakta sana tabakta tavşan tüyü verdim ben.
Kırarım ben bunu. Ben bunu kırarım böyle.
İlişki aşkımız bu kadar mı? <laughs>
<laughs> Tabakta tavşan diyor.
Aynen abi, bunu kimse yapmaz sana ya.
Portakalda Pekin ördeği gibi.
Bir tane onu koyduğun an bitiyor abi.
Düşüyor.
Kafamıza düşür de seni hakikaten ikimiz katanayla doğrarız. Emre abi.
Vallahi kafam, kafamıza düşüren tek kişi sensin yani.
Emre abi ya.
Burası da tamam. O zaman daş duvar yapacağız.
Sen yap bakalım abi, nasıl bir şeyler yapıyorsun sen.
Ha, daş duvar ben de ilk defa yapacağım.
Tehlikeli, tehlikeli adamsın sen. Happy Birthday miydi bu olan?
Hı hı. Mutlu Yıllar pastası.
Güzelmiş.
Ee, custom wall. Rock wall burada. Bayağı bir işimizi, zamanımızı, her şeyimizi alacak bu taş duvar ama.
Hiç fark etmez. Sağlam olalım da. Geldiklerinde onları böyle, böyle, böyle yoruldu herif.
<laughs>
Vur be. Oha. Vallahi yok oldu. Çok tehlikeli. Neredesin abi ya? Bak hep kaçıyorsun.
Ben mi?
Evet.
Duvar yapıyorum.
Yanımda dur. Gitme sana muhtacım. Pokemon.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi? Ayarlamaya mı çalışıyorsun?
Aynen. Aşağı düşmeden yapmaya çalışıyorum bir de o işi.
Ha, rock wall yapıyorsun değil mi?
Oho, sesi duydunuz mu?
Yok, duymadım vallahi. Duymak da istemiyorum.
Yakında Virginia var.
Öldürürüz abi, yapmadığımız şey değil. Oha. Sularda boğulasın Virginia. Evlerine ateşler düşsün Virginia.
Armsy mi Virginia mı emin olamadım ama galiba Virginia.
Abi geldi bak, arkanda arkanda bak burada. Oho, patladık.
Haydi.
Neler oluyor ya?
Kaç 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 kaç.
Virginia baskını.
Bardağı, bardağı kırdılar, kaç. Sen gel bakayım hemen.
Yettim yettim. Arms, oh beni suya attılar. Oh. Yamyam beni ne biçim itti?
Kaçın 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 kaçın.
Tuzaklara çek, tuzaklara.
Ona bir işlemez ki.
Küçükleri hallederiz işte.
Ben küçükleri aldım. Bir tane.
Batuhan bu tarafa doğru git.
Lan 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 lan. Hoş. Evi yıkma pislik.
İlaç içmem lazım.
Hep Kaan'ın yüzünden bunlar.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz abi?
Me- meydan okudu.
İtle beni. Bundan düştüm. Ya bir Arms'ı alırım.
Arms'ı asamıyoruz da değil mi?
Yok, Arms'ı yasamıyoruz.
Armor'ım tam, canım fal. Tam nerede o Armsy? Şu
Küçükleri bir halledelim.
Şey yapamadım.
Arms'ı alıp geleyim.
Arms'e girelim.
Onunu. Aa!
Ne oldu?
Yettim Batuhan, yettim.
Aa, aklım gitti. Aklım gitti.
Yettim.
Dibimden çıktı herif. Aa.
Burada mı?
Arkadaşlar özür dilerim. Sürçülisanımız affola. Korktum.
Kaçma kaçma gel.
Yakışıklı.
Kaçma. Kaçma gel. Gel.
Ay.
Sana olacak hesabını gel. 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 Gel.
Oyalayın.
Ne oldu, atıp tutuyordun az önce?
Aa, şeyim kalmamış. Okum kalmamış.
Öldün. Ne oldu? Öldün.
Ne oldu, atıp tutuyordun?
Sen bize dayanabileceğini mi zannediyorsun?
Ne oldu? Ne oldu?
Pislik.
Ne oldu?
Ama güzel korkuttu beni. Başarılı korkuttu. Aklımı aldı.
Ne oldu?
Buradan saygı,
Şurada bir
Burayı delmiş.
sevgi, selamlarımla.
yer açılmış bu arada.
Nereye gelmiş?
Burayı delmiş.
Yerde delik açılmış bir yerde. Ben mi yanlış gördüm?
Burada burada.
Tamam, ben buraya yaptım.
Kuyumuz var artık.
İyi mi bir şey mi, kötü bir şey mi?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Evet arkadaşlar, şimdi görevimiz taş topluyoruz. Toplayabildiğiniz kadar.
Aynen, ben devam ediyorum taş duvara.
Ben de devam ediyorum.
Ben kaçarken biraz yerleştirmiştim.
Ben de
Farkındaysanız duvarı iptal etmedim. <laughs> Armsy geliyor diye.
gidiyorum.
Bir yandan kaçtım bir yandan.
Ya bunlar bu kadar kısa mı olacak abi?
Üstüne bir kat daha yapacağız.
Okey.
<laughs> Güzel haber değil mi?
Yok, ben seviyorum ya craft'ı. Ben craft severim.
iki yüz doksan beş taş. Taş aleti var mı? Taş taşıyabileceğim alet var mı? El arabası mesela.
Hiçbir fikrim yok.
Bakalım.
Valla şey alalım el arabasını. Bütün adayı dolaşalım. Birimiz çeksin.
Yok, sadece log slate var.
Emre abi bir şey açabilir misin? Kapıyı.
Bir saniye, şu an şurayı şöyle bir kapatmam lazım öncelikle.
Hayır. Ya şu
Hı.
taş belki nasıl yapıyoruz ya?
Aynen o taş belki çok önemli ya.
Hmm. Bunu kırmam gerekiyor.
Bayağı bir ip lazım herhalde ya. Bak Neyse dur bakacağım ona. Çünkü bunlar böyle başka türlü bitmez yani. Arkadaşlar tuzak tuzak dediniz, bakın neler yapıyoruz.
Ha.
Buldun mu şey? Taş begi.
Yok şey yapacağım, biraz daha tavşan avlamaya da çalışacağım.
Ee, kapıyı bir açabilir misiniz?
Ne oldu ki?
Ben evde yokum.
Nereye kadar taş duvara yapmam gerektiğine bakıyorum. Yoksa kapıyı açamayacağız üstünü kaparsam. Teşekkürler. Şuradan şöyle. Evet.
Armzi. Ne oldu Armzi? Batıp tutuyordu.
<laughs>
Tek başıma da alırdım. İlk müdahaleye giden ben oldum zaten Armzi'ye lütfen.
Aynen öyle. Dedim ama ben sen gideceksin üstüne üstüne diye.
<laughs> Aynen ben bu, sen bölüme başlamadan dedim varsa şey dedim bugün.
Bekliyorduk senden öyle bir şey. Burası da bayağı mezar gibi oldu ya delik. İçinde ceset var.
Armzi'yi de atalım gömelim olsun bitsin işte.
Yalnız R M Z'yi aldığımız için çok yakın zamanda Virginia gelecek.
Onu da alırız.
Eşini aramaya.
Onu da alırız. Bebekleri de var sanırım onun değil mi?
Olmaz mı? Onlar çok sinir bozucu. Sesleri özellikle.
Fark et, onu tahmin ediyorum. Görmüştüm bir şeyde. Şurada ceset var.
Rüyanda. <laughs>
Rüyamda mı? Rü- evet, her gün rüyamda Virginia'yı ve bebekleri düşünüyorum. İçerideki ateşi yakabilir miyiz?
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Yakınımızda nerede ip var bulabileceğim?
Ee, gemide var.
Hani stick eksik.
Gemi nerede?
Gemi nerede güzel soru.
İki tane ip var orada, onu bir almam lazım. Şu taş holder'ı yapmazsak burası çok geç biter.
Taş olur.
İşte neyse işte ya, anladınız.
Ee,
Abi şey kullansana klotlarını. Emre abi şuraya iki stick atsana. İp yapmak için.
aynen Klot'la ip yapabilirsin doğru.
Efendim?
Klotla ip yapabiliyorsun.
Klotları kullanarak ip yapabilirsin.
Aa doğru.
Ben de unutmuştum bak.
So sorry. So sorry my friend.
Bu adam medium. Böyle rüyasında görmüş böyle şeyleri. Virginia falan da görmüş. Üstün başın kan içinde ama.
Aynen. Bir sabah bir uyandım klotla rope ip yapacağım diyorum. Şey gibi Matrix izleyen arkadaşlar vardır. Yani Trinity yükleme yapıyor. Kung Fu biliyorum diye çıkıyor ya. Ben de öyleydim.
Bunda ikinci katı var ya.
Ne koymam gerektiğini hala anlayamadım ya.
<laughs> Bitmeyecek. Ha, bol miktarda ip istiyor bildiğim kadarıyla.
Bak abi şöyle söyleyeyim sana. Bak şimdi.
Hı.
Rabbit fur'ı koydum. bir, iki, üç tane ip koydum. dört tane koyunca gidiyor, kabul etmiyor. Rugby bir tane cloth koyuyorum. Bir çarkın bir şey daha atıyor. Bir tane daha koyunca yine gidiyor. Bundan sonra farklı bir şey koymam gerekiyor herhalde ama ne olduğunu hala bulamadım. Ne oluyor lan?
Bilen arkadaşlar o zaman yorumlara yazsın.
Ya sen kimsin de bana dalıyorsun ya?
Geleyim mi?
Yok. Bunun ben ağzını burnunu kıracağım. Benim zırhımı sen nasıl yalan edersin?
<laughs>
Sen kimsin?
Bak iki tane
Annen geldi bir şey yapamadı.
Batuhan.
Heh,
İki ip koy. Bir cloth koy. Gerisini rabbit fur, fur yap.
İki ip, bir cloth.
Hani yeterince rabbit fur.
şey yok. Rabbit, Rabbit Fur'un bir tane var ya maalesef.
Bende de iki tane varmış. Dört tane falan lazım herhalde.
Hmm, rabbit fur o da yetmiyor.
Çünkü tek o şekilde bozulmadan devam ettirtiliyordu.
O kadar alamıyorsun ama Rabbit Fur. İki tane mi üç tane mi ne
Ha,
O zaman üç
alabiliyorsun?
üç tane alınabiliyor.
ip herhalde.
Üç ip olabilir. Deniyorum.
Tavşan bulamadım ya şimdi de.
İki ip. Aynen muhtemelen üç tavşan, üç ip.
Evet. Oldu bende.
Ne oldu abi?
Üç ip istiyor.
Üç ip, üç tavşan, bir cloth.
İşte tavşan yok ama.
Tavşan buluruz ya. Dolanıyor etrafta. Ben biraz taş topluyorum madem. Tavşan burada var. Yakalarsam sana.
Bakayım ben
Ben de burada buldum.
Ah! Yakalayamadım.
lazım.
Ben bayağı orman manyağı oldum ya. Bu nedir arkadaş? Elimde taşla.
Tam bir tane daha bu topladım. Son bir tane kaldı. Yoksa baksana hemen sekiz tane falan taş topluyorsun bitiyor. O kadar bile değil daha da.
Şu an on tane toplayabiliyorum ben.
Aha seni yakalarsam geyik. Arkadaş ne ara gördün beni ya? Şimdi taş atarım sana.
Evimiz güzel oldu ya.
Yok yok iyi abi ya.
Üstüne biraz daha taşla çevireceğiz. Bunlar bittikten sonra. İkinci sırayı. Tuzakları artıracağız. Bu kadar tuzak yetmez tabi.
Abi korkuttun ya.
<laughs> Yaramaz çocuk gibi.
Geyik taş.
Tavşan görebilsem.
Aldım ben geyiği aldım.
Böyle fazla etleri de o şeye asın da.
Astım ben elimdeki bütün etleri.
Hı hı.
Şimdi bayağı bir geyik eti getireceğim size. Dolu dolu geyik etimiz var.
Kol bacak asmayın, gözünü seveyim.
Hadi be tavşan ya.
Oh, mataram da oldu. Su koyabiliyorum artık.
Mataram var. Matarayı nasıl yaptın ya?
İki tane geyik derisi.
Ya arkadaş hep biz siz yapıyor ya.
İşte ona kadar var.
<laughs> Bana kadar.
Buna kadar var. O geyiği ben de yakalarım. Aha tavşan. Seni bırakmam oğlum.
Abi bilmiyorum. Üç haftadır geyik yakalayacağım diye uğraşıyorsunuz. Ben buranın yerlisiyim.
Tamamdır. Tavşanımı da hallettim.
Aha tavşan. Gel gel kaçma gel. Gel kaçma. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Abi bir saniye şimdi ama. Bak bir, iki, üç tane koydum. bir, iki, üç. Heh tamam hallettim.
Kaç taneye kadar daha çıkarıyor bu?
Kim öldü ya?
Kimse.
Kimse.
Burada niye böyle bir ölü resmi var? Ay korktum.
Şimdi fulldüm. Şey yaptım. Begi yaptım. Dört tane daha taş aldım şimdiden.
Süper.
Bakayım kaça kadar az şey var onun. Sekiz sanırım. Ekstra sekiz tane sanırım.
on tane toplam oluyor. Emre abi demişti.
Yok ya, daha fazla oldu.
Ondan fazla almadı bende.
Ben fulldüm. Daha fazla taş taşıyamıyordum. Begi yaptım. Sekiz tane daha aldı.
Vallahi bilmiyorum, ben taşın şeyine tıkladığım zaman on gösteriyor.
Bende de. Hep kandırıyorsun insanları.
Bakayım bende şu an kaç? Bende şu an on tane taş var. Bakalım ekstradan alabilecek miyim?
Ben denedim olmadı. Bak you can't carry any more rock diyor, üstüne geliyorum on diyor. Şu ana tıkladığım zaman yok almıyor.
Ya ya. Hiç dinlemiyorsunuz. Hiç yerli söz dinlemiyorsunuz.
Aynen olmuş. Şu ateşleri yakalım ya. Şurada bir yerde ateşimiz vardı bizim. Göz gözü görmüyor artık.
İçeride var yanan ateş. Ha, aydınlatma. Bunları. Oh. Oh. Bunu da al.
Ya bir de bazı taşları atmalık taşlar yani.
Aynen
Aynen o çok sinir
Karışıyor.
ona gıcık oluyorum ya.
bozucu.
Demek ki tek sinir olan ben değilmiş.
Gece oldu, eve mi girsek?
Olur. Son bir ton, to taşları daha toplayayım.
Tamam. Işığımızı yaktım.
Ben şuraya boş doldurayım.
Vay be. Armsy geldi buraya kadar ha.
Ya ben çağırdım ya.
<laughs>
Dedim gel bakayım bir bak bakayım dedim evimize. Seni dedim çılgın. Beni seviyor, dayanamıyor.
Bir taş daha.
Özel bağımız var.
Elime küçük taşlar gelince hep Evren'e atasım geliyor.
Kime?
Evren'e.
Attırmam.
Benim eski hayatımda bir Evren diye bir adam vardı da. Odaya düşmeden. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim yani.
<laughs>
Ah ah.
Arkadaşlar dışarıdaki seslere şey vermeyin, kulak vermeyin. Çılgın çocuklar var burada. Dayanamıyorlar işte.
Vay be, bayağı bir tamamladık biz burayı.
Çalışıyor belediye normal. Şu arka kısımlar kaldı.
Aynen. E süper.
Eve geliyoruz artık.
Biz burayı bitiririz.
Aynen öyle.
Haydi girelim o zaman eve.
Evde yedi tane odunumuz var bu arada.
Haydi. Bence eve girelim daha yeter, geliyorlar çünkü. Gir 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 gir, kapatırım kapıyı. Son beş saniye.
Gelin lan.
üç, iki, bir,
Gelin. Tutmayın beni.
<laughs>
üç, iki.
Tutmayın beni. Tutmayın beni. Tutmayın beni.
Ya.
Geldiler. Haydi bir yatalım. Oh.
Yağmur yağmadı buralar boş ya.
Suların hepsini kim yedi içti?
Kim işte onları?
Neyse boş ver. Biz yatalım. Tabii ki de bak gülüyor.
Bak gülüyor bak.
Nasıl gülüyor biliyor musun? Böyle bir gülme şekli yok.
Kayıt alalım. Ne alır ne almaz.
Evet, bunu görün arkadaşlar. Bu kişi bu kişi.
Bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için diyelim.
Oldu.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Harika bir gün geçirin. Her üç kanaldan da izlemeyi unutmayın. Arms'ı ilk ben de aldım.
Aynen.
Kanıtlamak için benden izleyin. Dislike'lar Emre abiye.
Kaan'a dislike. Kaan'a dislike.
Kaan'a dislike'ları unutmayın.
Dislike'lar Kaan'a.
Emre abiye dislike'lar.
Kaan'a dislike.
<laughs>
Emre abi.
Kaan'a.
En çok Emre abi.
Seni düelloya çağırıyorum.
Kaan'a.
En çok Emre abi.
Seni düelloya çağırıyorum.
Tamam, biz düello yapıyoruz.
O zaman kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Görmeyin bunları.
Hoşçakalın.